Merhaba arkadaşlar. Bugün size şöyle bir Squid Game paketi yaptım. Arkasında renkler var ama bunu da içine koymayı unuttum. Yani bu renkler yok içinde. Bu arada saçım nasıl? Bakın şimdi size Kokonane oyununu oynayacağız. Kokonane no ni na ni na no. Hareket ettiniz, eğlendiniz. Şimdi devam ediyoruz. Paketimizi açıyoruz. Hı. Tamam. Şimdi içinden gariban bebek. Bunu güzelleştireceğiz.
Vah yazık, vah yazık.
Diyor marka.
Dudakları ne kadar kötü.
Diyor.
Kim diyor?
Diyor.
Tamam, okey, anladım diyor. Bakalım. Diyormuş.
Şimdi şu dudağımız çıkıyor. Dudak maskesi. Neyse. İçinde bir şey kaldı mı? Yok. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi başlıyoruz. Öncelikle dudağımızı yapıştırıyoruz. Evet. Nemlendiriyoruz dudağımızı.
Ah, güzel mi olacak şimdi onun dudakları?
Evet. Evet, güzel olacak ablası.
Oo, yazık ona. Dudakları kurumuş.
Evet. Şimdi kaşımızın nerede bittiğini evet şöyle buluyoruz.
Buluyoruz.
Kaşımız.
Kaşlarını mı alacak?
Evet. Yolacağım kaşını.
Vah, çok kötü olmuş kaşları. Ortadan dene bir de. Belki ortadan çıkar.
Evet. Şöyle. Ya Allah bismillah.
Ay, canı yandı çocuğun.
Evet. Şunu da yapıyoruz.
Kız hiç kaşı kalmadı.
Ya Allah bismillah.
Ah, yazık. Ağda yaptı kaşlarını. Of, maskeyi de aldı. Bakayım dudaklar güzel oldu mu? Wow, çok güzel oldu. E bunlar ne? Hii, sivilceleri var hem de kocaman.
Sivilce. Delmeyi başardım.
Eyvah, ne çıktı kız içinden?
Dur, tam delemedim, bir saniye. Desene lan.
Krem koysaydın keşke içine. Ay, bir şey çıkıyor. <laughs> O ne?
Birit. Daha koydum, çıkması lazım. Çıksın. <laughs> Elime geldi.
Ay, dur peçete vereceğim.
Salak.
Aşkım,
Oo, kaçırdınız kocaman.
sivilce sıkmak böyle bir şey. <laughs> Ay, peçete vereyim hanımefendi. Çok irin çıktı oradan. Ay. <laughs> Vah zavallı.
Yeah.
Ama sivilceleri sıkmak doğru mu sizce?
Doğru. Gel lan sivilce. Bitmeden.
Sivilceleri sıkmak hiç doğru bir şey değil hanımefendiciğim. Siz bu konuda profesyonel misiniz?
Burada çok sıkıldım.
Of!
Şurada yapacağım.
Kurtuldu sivilceden çocuk. Tamam yeter, o bitti ama o sivilceyi artık attık.
Ay, elime geldi.
Çıkardık yani yerinden.
Evet, bu daha da dolu. Bakın bu daha da dolu. Şimdi deliyoruz.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Çocuğumun sivilceleri.
Sanki delik değilmiş gibi. Şöyle iyice delim. Heh, kocaman oldu. Şimdi
Bakalım.
yallah bismillah.
Var mı? <laughs> Uuu.
Oha! Bütün irin çıktı. Yanı deldim ya ben.
Allah'ım ya Rabbim, sivilceye gel. Yanardağ oluşmuş çocuğun suratında. Vay!
İrin de bembeyaz. Kameraman niye gülüyor?
Kameraman şok. Evet. Ne düşünüyorsunuz?
Evet, bu okulda arkadaşlarını çok dövmüş.
Temizlendi mi hanımefendi?
O yüzden şiddet uyguluyoruz. Sonunda da, bu arada bunun adı Ümit. Sonunda da buna çok komik bir laf edeceğiz.
Küfür falan değildir inşallah.
Küfür değil, laf.
Laf.
Laf. Ümit'le sence ne lafı? Kötü laf.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Kapama sakın, video bitmedi. Daha kötü sözü söyleyeceğim.
Tahmin etmeye çalışıyorum ama <laughs> korkuyorum da biraz, ne söyleyecek acaba? Evet, daha devam ediyor muyuz hanımefendi? Ha, daha güzellik maskesi şeysi bitmedi.
Makyaj.
Makyaj, özür. Diyor, bakayım diyor ha. Vay. Aynası da var.
Yallah bismillah.
Düşecek. Biraz nazik mi olsanız acaba?
Yo. Sivilcesi hayvan gibi çıktı. Ben buna nasıl <laughs> Bu arada bu insanları öldürdü, o yüzden buna şey yok.
Hayır. Öldürdü ne ya?
Şiddet yok.
Ha. Ölümden bahsedemiyoruz. Ben bu arada şimdi fark ettim. Bu Kukina bilmem ne bebeği mi bu? Squid Game bebeği mi bu?
Evet.
Allah'ım benim cehaletin sınırı. Bu şey bebeği, Squid Game bebeği.
Evet.
Ha.
Bak saçım ona benziyor.
Ha, o yüzden öldürdü falan diyorsun sen. Pardon. Yine de biz kötü davranmayalım. Adalet <laughs> versin cezasını.
O zaman
Biz kendimiz sağlamayalım adaleti çocuğum.
söyleyeyim mi?
Efendim.
Bak ağzımla söylüyorum, okumaya çalışıyorum.
<laughs> Duydun mu?
Allah aşkına kötü bir şey söyleme. Bak videoyu yayınlayamam.
Duydun mu? Duydun mu?
Duymadım ama kötü bir şey söyleme. Videoyu yayınlamam.
Küfürlü değil ama kötü.
Yayınlamam.
Küfürlü değil ama iyi.
Yayınlamam.
Niye? Bu sivilcesi de arkada kalmış.
Bak vallahi boşuna uğraşmış olursun, yayınlamam. Düzgün bir şeyse söyle. Kötü bir şeyse söyleme. Bir daha ağzını oynat bakayım. Hiçbir şey anlamıyorum.
Anladın mı?
Hayır.
Niye? O zaman söylemiyorum. Kamera arkasında söyleyeceğim sana. Evet, bunun adı Ümit ya şimdi.
Ümit. Niye Ümit diyorsun sen buna bu arada?
Kötü sözü söyleyeceğim kişinin adı Ümit olmalı. Bunun adı Ümit koydum.
<laughs> Ümit'e uygun bir kötü söz bu.
Ama izleyicilerimizden Ümit'e değil, bu Ümit'e. Buna.
Tamam. <laughs> Tamam peki. Ümitler üstüne alınmasın lütfen.
Evet. Hayırdır lan?
Tüm ümitleri tenzih ediyoruz. Evet.
Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi videomuzu bitiriyoruz. Hadi kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı,
Bismillahirrahmanirrahim. İçinden kötü öğretmen çıktı.
Deli öğretmen.
<laughs>
Unutmayın. Gel lan buraya.
Ay kapatamadım, kapatamadım.